2022'de TikTok hesabımızı açtığımızda sanki büyük bir partide köşede unutulmuş gibi oturuyorduk ve kimse bizim farkımızda değildi. İlk çeyreğin sonunda TikTok'ta elde ettiğimiz verileri inceleyerek mecrada rakiplerimizin arasından sıyrılıp yüksek görünürlük kazanmak için yepyeni bir strateji belirlemeye karar verdik. Diğer sosyal medya hesaplarımızda takipçi kitlemiz 25-44 yaş aralığındayken TikTok'ta mecranın büyük çoğunluğunu oluşturan 13-20 yaş kitlesine ulaşmayı hedefledik. Genç kitleyle aramızda satış kaygısından doğan bir marka tüketici ilişkisi kurmayı değil, gerçek bir dostluk ve topluluk oluşturmayı çatı stratejimiz haline getirdik ve aylık paylaşım frekansımızı 2 kat artırdık. Markayı en doğal ve samimi şekilde yansıtmak için dış partnerlerle çalışmak yerine iç ekibimizle özgün bir iletişim dili oluşturduk. İçeriklerimizi ve diğer kullanıcıların Decathlon içeriklerini aktif şekilde moderasyonla destekledik ve hedef kitlemize reklam modelleriyle ulaştık. Yeni stratejimiz sonucunda Mart'ta 14.222 olan takipçi sayımız 6 ayda %563,1 büyüme göstererek Eylül'de 94.310'a ulaştı. İlk çeyreğe kıyasla izlenme sayımız %2597,7 büyüme gösterdi ve Eylül itibarıyla toplam 166,4 milyon oldu. 2023'ün ilk çeyreğinde toplam etkileşim verimiz 23.129 iken aylık ortalama %964,8 büyüme gösterdi ve toplam 515.681'e ulaştı. Rakamların ötesinde Decathlon Türkiye olarak TikTok topluluğu içinde gerçek bir aidiyet duygusu yaratmayı başardık. Biliyorum, kim olduğumu merak ediyorsunuz. Ben Decathlon Türkiye TikTok hesabının adminiyim ve daha çok görüşeceğiz.